Devam formasyonu iki tane bayrak veya flama. Esasında ikisi de birbirine çok benzer. Bakın bu bayrak formasyonu. Gördüğünüz gibi background'da bir belli belirsiz bir bayrak var. Aynı şekilde yükselirken veya düşerken olabiliyor. Bu da flama formasyonu. İkisinin arasındaki tek fark bayrak formasyonunda bir dörtgen, flama formasyonunda bir üçgen görüyoruz. Peki bayrak formasyonunda onay nereden geliyor? Dörtgenin birbirine paralel yatay kanallarından üstteki yükseliş trendinde ise üstteki onaylandı, üsttekinin üstüne çıkıldığı zaman, kırıldığı zaman onay geliyor. Yani şurada. Ve dönüp test etmiş gördüğünüz gibi. Peki bu formasyon onaylandığı zaman ne beklenir? Burada arkadaşlar beklenen bayrağın sapı kadar yukarıya gidiştir. Yalnız burada genellikle yapılan bir hata var. O da şu. Diyelim ki şu şekilde bir formasyon, yani buradan önce bir yatay hareketimsi bir şey var veya düzeltme var şu şekilde. Dolayısıyla bu bayrağın boyu ne kadar? Bu kadar. Peki bu boyu alıp getirip buraya korsak doğru olur mu? Olmaz. Niye? Çünkü bayrağın boyunu hesaplarken eğer şöyle bir boy aldıysanız bunu da hedef belirlerken şöyle koymanız lazım. Yani şu formasyonun kalınlığını göz önüne almanız lazım. Dolayısıyla bu bayrak formasyonun ortasından bayrak boyunu hesaplarsanız burada da ortasından bu mesafeyi ekleyebilirsiniz. Aynı şekilde düşen bayrakta da şöyle bir durum vardır veya burada bir yatay olabilir. Dolayısıyla da burada da bayrağın boyu şurasıdır. Şu mesafeyi buradan itibaren ekleyebilirsiniz. Formasyon hedefini belirlerken formasyonun onay noktası burada da test noktası. Flamaya gelelim. Flamada destek ve direnç birbirine paralel değildir. Yükselen flamada gene aynı şekilde arkadaşlar. Şunun ortasından flamanın boyunu hesaplarsınız. Burada şöyle bir düşüş olabilir. Ve formasyon onaylandığı zaman şurada şu hareketi görebilirsiniz. Şu mesafe kadar yükseliş beklenir. Düşen flamada gene aynı şekildedir.
Flamanın sapını hesaplarsınız. Buradan öncesi büyük ihtimal şöyledir fiyatın hareketi. Şuradan itibaren ölçersiniz ve formasyon onaylandığı zaman buradan itibaren eklersiniz ve hedefi bulursunuz. Bu devam formasyonunda arkadaşlar, şurası önemli. Hareketin bir süreliğine momentum kaybetmesi ve durağanlaşması beklenir. Ondan sonra gene asli trend devam eder.